Selam arkadaşlar, Derman'ın Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere baklava yapacağım. Malum Ramazan ayına girdik. Orucuz. Ee, akşama tatlımız olsun dedik. Belki sizler de yaparsınız bu tarifi. Hadi o zaman başlayalım. Şöyle önce şerbetini koyayım ben arkadaşlar. Şerbetimin hazır olması lazım, soğuması lazım. Baklava piştiğinde soğuk şer, e, şerbet ve sıcak baklava olması lazım bana. iki. Bu bardakla dört bardak şeker katacağım şimdi arkadaşlar. üç.
Hı hı. Hı hı.
dört bardak da şeker kattıktan sonra şimdi dört bardak da suyunu katıyorum.
Arkadaşlar ye şunları. Bitir.
Uzun zamandır da yapmıyordum arkadaşlar baklavayı. Valla bizim evde baklava olduğu zaman he, ev yapımı hemen tepsi o anında bitiyor yani.
Baba baba. İki.
Hiç dayanmıyor.
Bir, iki.
üç
Ah.
dört. Sohbet ederken de belki fazla falan katarım. Bunu karıştırıp ocağıma alıyorum. Daha sonra hamurumu yoğurup dinlendirmeye bırakıyorum arkadaşlar. Hamurun da bir, bir saat dinlenmesi gerekiyor. Sonra açma işlemine başlayacağız. En sevdiğim bölüm. Bu arada ben pazara baklava yapıyordum arkadaşlar. Bayramda yirmi beş tepsi baklava yaptığımı biliyorum. Ee, geceli gündüzlü uyumuyor. Baklavaları açıyordum arkadaşlar. Çok seviyorum hamur işini. Sizler de yapın, evinizde uğraşın. Birinde olmazsa mutlaka birinde oluyor. Ben önüme gelen bütün tarifleri denemeyi de seviyorum. Kendi bilgilerimi de katıyorum. Yaptıktan sonra muhakkak ortaya güzel bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şerbetim kaynadıktan sonra altını kısacağım. Yoksa buhar olup uçuyor şeker. O zaman da güzel olmuyor arkadaşlar. Şimdi baklavamın içine bir tane yumurta kırıyor, kırdım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Bu şu bardakla bir bardak oluyor. Siz de öyle ayarlayın.
Bunları şöyle alayım. iki yemek kaşığı üzüm sirkesi. bir bardak süt. bir bardak su. Siz bu ölçüleri hep bu bardağa göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yaptıktan sonra bin bir çeşit tarif var. Hepsi oluyor. Önemli olan baklavayı yapmak arkadaşlar. Baklava zor, e, meşakkatli biraz ama severek istedikten yaptıktan sonra vallahi hiç yani. Hele bir de yeniliyorsa bu anında ben çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Eşim çok seviyor baklavayı. Kabartma tozumu da ekledim. Ee, tereyağım vardı bir kaşık, onu da ekledim arkadaşlar. Şimdi şöyle bundan bir tepsi baklava çıkacak. Bir bardak da unumu ekliyorum. Bakalım kaç bardak un gidecek. Şöyle bir bardak ekledim. Bu yetmez tabii ki de. İkinciyi de üçüncüyü de ekleyeyim. Diğer, diğerlerine bakacağız artık ne kadar daha eklenecek. İki bardak. Üç bardakla bir devam edelim bakalım arkadaşlar. Allah'ım bugün de bütün edilen dualar kabul edermiş bugünlerimizde. İnşallah bol bol dualar edelim arkadaşlar. Şu virüs belasından da kurtulalım. Bizlere de dua edin arkadaşlar. Dualara çok ihtiyacımız var hepimizin. Rabbim bütün Müslüman alemini korusun. Yer gök duayla derler. Ben o söze çok inanıyorum. Rabbim birinde kabul etmese dualarımızı diğerinde mutlaka kabul edermiş. Hala istiyor. Bundan hamurdan arttığı zaman da hemen tavada kızartıyorum ben. O da çok güzel oluyor. Çocuklar seviyor. Evet, bir bardak daha ekliyorum. O zaman da tam olacak. Şöyle. Şöyle.
Ben hep göz kararı yaparım. Daha önce hani tarifi vermediğim için. Siz onu ona göre ekleyin arkadaşlar. Bir yarım bardak daha istiyor. Şöyle. Tamam artık. Bunu bir saat dinlendirdikten sonra açma işlemine geçelim.
Bir tanesini yiyeceğim. Ondan sonra bir tane daha al.
Arkadaşlar hamurum oldu. Şöyle göstereyim.
Ondan sonra iki tane daha var. Bunları da bulursan hepsini yiyeceğim.
Bunları yuvarlayacağım.
Dur önce bunu yemeyelim. Böyle dursun. Koy.
Ellerimi yıkıyorum. Neydi kapı? Evet arkadaşlar.
Hadi.
Şimdi hamurumu yuvarlamaya başladım. Tek tek açacağım sizin için. on tane, beş tane üst üste koyup açtığımda oluyor. Onu da ilerleyen zamanlarda gösteririm yine size. Şimdi bu şekilde yapalım arkadaşlar. Efendim anne.
Ama ben ama istiyorum.
Sen hamur mu istiyorsun oğlum? Tamam vereyim.
Ben buraya oturabilir miyim?
Oturabilirsin. Onları götür öbür tarafa. Hamurdan da illaki Ayaz'a veriyoruz oynaması için.
Abi.
Oo, çok güzel lan. Çok güzel oldu.
Tamam.
Anne. Evet.
Arkadaşlar şimdi bunları böyle bitireceğim ben.
Bak.
Sonra açma işlemine geçeceğiz. Biraz dinlenmesi gerekiyor bunların.
Bunu yukarıdan
Bir yarım saat, bir saat kadar.
denize göstereyim.
Açma işleminde görüşürüz. Şimdi şerbetim oldu. Böyle baloncuklar çıkmaya başlayınca ondan anlıyorum. Ee, şöyle az biraz bir limon damlatıyorum. Şekerlenmemesi için. Bir de kaşığıma e, biraz şerbeti alıyorum şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şerbetim soğumuş olmuş. Olduktan sonra size bir tavsiyem var. Yaparsanız fark edersiniz.
Aylar kaldı.
Tereyağı. Şerbet olduktan sonra bunu ekliyorum. Bu baklavanıza parlaklık veriyor arkadaşlar. Bu baklavanın bir püf noktasıdır. Şerbetine biraz böyle tereyağı katınca o parlaklığı bundan alıyor. Şimdi geldik açma aşamasına. Şimdi aç, açma işlemine geldik arkadaşlar. Bu tahtamı ve şu oklavamı Elmas bacım köyden getirmişti bana. Allah razı olsun. Ta oradan arabasına yüklemiş gelmişti bunları. Çok severek kullanıyorum. Yalnız ben şunu şöyle bir çevireceğim. Şimdi on tane bezemim var arkadaşlar. beş tanesini altına, beş tanesini de cevizini serptikten sonra üstüne yapacağım. Şöyle. Mutfağım küçük olduğu için salona geçtim. Salonun da pek büyük olduğu söylenilemez. Ama yine de işimi görüyorum burada arkadaşlar. Küçükken nişastayı atın ama büyüdükçe nişastayı atmayın. O zaten kendisini açar. Bir de arkadaşlar normalde ben baklavalık unla açıyordum. O daha güzel oluyordu. Bu Bim'in unu ceza olduğu için gidip de alamadım. Dışarı çıkma yasağı malum. Evet, bu şekilde inceltiyoruz.
Oklavam da biraz ayaz e eğdirmiş. O yüzden bir sıkıntı oluyor. Şuradaki yırtılmalar da tahtamdan oluyor. Ne oldu anlamadım. Çevirdim yine olmadı. Evet, bu gayet güzel. Şunu açıldı şöyle arkadaşlar. Alim, çay isteyeceğim senden ama neyse ben getireyim.
Çay mı?
Bıçağı.
Ha, getirin mi?
Hı, sağ ol annem. Şu şekilde arkadaşlar. Bu kenarındaki hamurları da tekrar içine sereceğim ben. Oluyoruz. Şu şekilde. Bunu da koyuyorum. Bir tane daha açacağım arkadaşlar. O ilkti. Baklavalık hamurla açması daha kolay oluyor arkadaşlar. O daha özlü oluyor galiba. Ama bununki de e, böyle yerken çıtırlığı hani güzel oluyor. Bununla da çok yaptığım oldu. İzmir'de böyle öne açarak yapıyorlar arkadaşlar şu şekilde. Hamur açmayı çok seviyorum arkadaşlar. Yırtılmasın diye şöyle havaya kaldıralım.
Yine aynı şekilde tahtam burayı böyle halletti arkadaşlar. Ama olsun, önemli değil zaten ki. Oklavanın boyunda oldu, şöyle görüyorsunuz. Bir de tahtam yırtmasa daha güzel olacak ama onun için yapabileceğim bir şey yok. Bu tarafı olduğu gibi yırtıyor. Oldu arkadaşlar. Bunu böyle ikiye katlayıp tekrar yine şunu şu şekilde yapıyorum. Ortayı böyle getirip tepsiyi kapatacak şekilde seriyorum arkadaşlar. Kenarlarını da kesip ortaya açıyorum tekrar. O da bir kat oluyor. İki kat o, bir de kenarlar üç. Yani altı kat olmuş oldu şimdi. Şimdi beşinci hamurumu açıyorum. Bunu da e, tepsiye yaydıktan sonra cevizimi ekleyeceğim. beş altına beş de üstüne açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buralar yırtılıyor ama hiç önemli değil. Zaten kesilecek. Önemli olan ince açmak. Yırtılmasına rağmen de yine de güzel açılıyor arkadaşlar. O hem e, unun kalitesinden hem de tahtamda bir yapıştırma yerinde açılma olmuş arkadaşlar. Orası da kesiyor. Ama şöyle güzelce incecik oluyor arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum. Epeydir açmıyordum. Şimdi elime alınca Alim de beni oradan öyle gülüyor. İzliyor.
Vallahi bu Ramazan boyunca tatlımız eksik olmaz. Sizlere de çeker atarım. Belki sizin de aklınıza gelip ben de bunu yapayım dersiniz. Şöyle. Çok ince açıldı arkadaşlar. Küçük bezi gördüğünüz şu şekilde yine
Ana hafif kesilmedi ha.
olsun. Heh. Kenarlarını içine böyle alıyorum. Siz daha ince de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani bu kadar şöyle düzgün açılsın ki her tarafı eşit olsun. Onun için uğraşıyorum. Şimdi cevizini ekliyorum. Nail epeydir yapmıyorduk. Bol cevizli olsun dedi. Bir de cevizimi ben iri iri seviyoruz arkadaşlar. Bayağı iri. Siz biraz daha ufalayabilirsiniz ama iri hani ağza gelince çok lezzet veriyor. Şu şekilde. Şimdi üstüne o diğer beş kat da ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar son hamurumu da şu şekilde ekliyorum. Bu dışı olacak artık. O yüzden şöyle keseceğim bunu ben.
Anne. Anne.
Efendim anne.
Evet. Ben de istiyorum.
sekiz beze yaptım arkadaşlar. Çünkü o kadar güzel açıldı ki hamurum. Siz de görüyorsunuz. Bayağı bir kat oldu. Bu kalan hamurları ben Ayaz'ıma, Ali'me katmer yaptım. Şimdi sizlere göstereceğim. Kesim aşamasında. Şöyle. Bunu da aynı şekilde yapacağım. Bu da Nail'in olsun. Şöyle açtım. Bunlar tavada. Onlara katmer olarak kızartacağım arkadaşlar. Birazcık yağ. Bismillahirrahmanirrahim. Ali'cim bunu da mutfağa bırakır mısın?
Koy, koy.
Çok şükür açma işlemi bitti. Vallahi bir saat sürdü mü sürmedi mi bilmiyorum.
Ay bir kat üstte.
Nail bir saat sürdü mü?
Sağ, sağ, sağ.
Aşağı yukarı.
Evet.
İyi olsun. Şu kenarlarını şu alt tarafa şöyle.
Elimizin izi çıkmayacak arkadaşlar şöyle.
Pet yok.
Bu verdiğim tar- şeyden e, tariften bayağı hamur çıkıyor. Neredeyse üç dört tane daha bezi çıkıyor. Yani ben dört tepsi yapıyordum hep arkadaşlar pazara her hafta. Sabah bir oturuyordum. Akşama kadar dört tepsi yapıp yediye sekize anca pişiriyordum. Ertesi günde şerbetleyip pazara götürüyordum. Ee, şimdi hani kafama göre yaptım ama yine fazla. Eğer isterseniz ölçüleri biraz azaltıp bayağı oldu arkadaşlar. Kıvamı gayet güzel oldu böyle. Şimdi kesme işleminde elimi hiç değmeden bu şekilde keseceğim arkadaşlar. Şöyle çabuk çabuk kesiyorum. Şurayı da şu şekilde. Bu şekilde kesince arkadaşlar hemen şöyle hafif yan döndürüyoruz. Şöyle bıçağımı Nail keskinleştirdi ama çok da keskin olduğu söylenemez. Kesmiyor çünkü. Elimizi hiç bastırmıyoruz.
Arkadaşlar bunlar bildiğiniz şerbetli tatlılar.
Tamam hadi. Ee, tereyağımızı eritiyoruz arkadaşlar. Tereyağının dörtte birini bu şekilde koydum. Tamam, yiyeyim anne. Yağımız eridi arkadaşlar. Bu yüzünün parı deriz biz. Ee, bunları almamız lazım. Yoksa yanık yanık oluyor baklavanın üstünde.
Baba, ama
Dedim çocuk bayramı yakarıp bilgiye kadar batırmışsın, o mezmezleri dökmüşsün.
Evet arkadaşlar, yağımı yaktım. Gördüğünüz gibi içine de e, yağ olduktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim yağımın içine. Onu da biraz ısıttım. Şimdi şöyle şu şekilde.
Şimdi bunu iki yüz derecede fırına vereceğiz. Biraz kendini çektikten sonra biz yüzü e, kırmızı seviyoruz baklavayı. Biraz kendini çektikten sonra ben üst kısmı ayarlayıp e, yüzünü kızartıyorum. Sonra tekrar ayarını düşürüyorum. İçini çekiyor. O şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Siz kendi fırınınızın ayarına göre yaparsınız. Evet arkadaşlar, baklavam pişti hamuru. Şimdi şerbetleme aşamasındayız. Şöyle şerbetleyelim arkadaşlar. Baklavam ee, çıktı. Şerbetim soğuk. Bu da fırından çıkalı sekiz dakika oldu arkadaşlar. Ben yüzünü böyle biraz kızarttım arkadaşlar. Biz bu şekilde çok seviyoruz. Şöyle. Şerbetini e, içine çektiği zaman çok parlak bir görüntü olacak. O zaman ekran e, resmi olarak kaydederim arkadaşlar. Oradan da görürsünüz zaten. Arkadaşlar, baklavamı beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hoşça kalın.